Merhaba arkadaşlar, ben Yağız, şu an Dungeon Quest oynuyorum. Evet, yani yeni bir oyun değil, ilk önce onu söyleyeyim. Dungeon'lar var, böyle dungeon oluşturuyoruz. Ben de girebildiğim en zoruyla gireceğim. Yani böyle dungeon oluşturdum, giriyorlar. Şimdi dungeon'da zorlanırsanız, adam geldi mesela. Ben hemen başlatayım çünkü bu adamla biz oynamıştık. Çok iyi. En son boss'u kesince şeyler geliyor. Item veriyor size, eşya veriyor. Mesela benim elimdeki asa buradan çıktı. King's Castle'dan çıktı. Bu adam 100 seviye olduğu için rahatlıkla kesiyor. Geçen maç sadece heal bas dediği için heal şeylerini aldım. Bu %100 güçlendiriyor bu özellik. Bu da can basıyor. Göreceksiniz birazdan zaten. Bak, güçlendiriyorum. Hop, can basıyorum. Ben şöyle bir inventory'me bakayım. Bu 3000 veriyor. Altta sell var ya, en altta sarı. Mesela bu daha pahalıymış. Bunu sat, bunu sat desek şu kalsın, ben bunu kullanacağım çünkü. Allah. Tıp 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 tıp. Wait, back late. Bekle bana, bekle. Tıp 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 tıp. Bu ilk boss'tu. Şurada bir büyücü ikinci boss var buradan geçince solda. Sonra oradan geri gelip sağdan son boss'a gidiyorsunuz ama son boss'un bir 18 milyardan fazla canı var. Kesti boss'u, 2000 ay 20.000 XP geldi. Geliyor bak adam. Gelemiyor. Adamcık. Heh, kesti işte, geliyor. Burada yukarıda bir şey yok. Şuradan geçeceğiz. Adam geliyor mu adam? Küçük adam. Arkadaşlar aslında Dungeon Quest videosu daha önceden gelecekti ama problem yaşadık. O yüzden şimdi tutacağım. Yani siz bu videoyu izliyorsanız şu an sıkıntı yoktur.
Ay wait me yazamadım. Ay, şarkı değişti. Çok gazı getirici şarkı çalıyor. Gitmezsem bura lav gibi bir şeyle kaplanacak. Aa, oldu. Haydi hop. Hadi bas canı bas canı. Oh, ölüyordum, 24K geldi. Evet, 18 milyar. Abi şimdi bunu mu verdin bana? Ben oynamayacağım bu oyunu. Küstüm. <laughs> Ha, bu video Dungeon Quest değil de şey de olabilirdi. Mad City de olabilirdi ama yani Dungeon Quest'in grafikleri daha güzel olduğu için bunu seçtim. Ben şuradan hemen bir sesleri kapatayım. Ya, ses size gelmiyor. Onu editle sileceğim ama gerek yok. Ben şimdi yok, ilk satalım sonra upgrade yapalım. Bakın mesela bu adam böyle şey gibi <laughs> neydi? Neydi ya? Hani demirleri kontrol eden adam var ya şeyde. Hani Wolverine vardı, şey vardı. Neydi? İsmini unuttum şimdi de. 150K veriyor. Para yalnız bunlar. Onu söyleyeyim de. Başka bir şey sanan olabilir. Yani bu arada bu efsanevi kılıç. Onu söyleyeyim. Sat. Kalsın. Bakalım bakalım. Şunu da sat. Tamam, yeter bu kadar. Bak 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 bak. Paraya bak. Şimdi bunun ya satayım bunu be. Ne gerek var? Kafamdakiyle aynı zaten. Sat sat. Sat gitsin. Sonra tekrar çıkar. Tamam, benim kafamdaki de mavi. On eyes to the sky. Bram, bram, bram. Ben şimdi neyime upgrade yapsam? Bir şey şimdilik bir upgrade yapmayayım. Ben bir dungeon daha oluşturayım. Adam belki gelir. Adama bir yalvardım ki. Yani nasıl yalvardım belli değil. Anlatamam. Öyle böyle dayalı.
Adamcıklar nerede adamcıklar? Şu adam AFK galiba. Bende de şu adamın elindeki baltadan olacak. Bu kılıç ne derseniz bu bir kozmetik Excalibur. Görevler var. Mesela ben bunu yaptım. Bu tutorial'ı tamamlayınca oluyor. Bu bize bir kılıç değil böyle. Sadece görünüş. Bu hepsi tamamlanırsa tabii daha 6. yok. 1, 2, 3, 4, 5 var. 6. yok. Yani bu kozmetik. Öyle diyeyim. Görünüşü öyle oluyor kılıcınızın. Ama artı bir bile güçlendirmiyor. Ay, Deniz Kapıro. Bu da ki kozmetik, kozmetik diyorum ben. Kozmetik evet. Please. Ay Josh'um yazdım. Pokemon Gamer. Poke Gamer ya da neyse. Poke Gamer Red. Öyle mi? Okuyamadım. Bunlar Rus galiba. Bilmiyorum. Abi gel bana. Yardım et bana. Ay. Şimdi buraları kesmek biçmek lazım. Raise my hand. Hadi gel buraya. Haydi gel. Bak sinirleniyorum. Daniel. Allah. Bekleyin, ben şimdi oluşturmayı gösterdim de oradan join'e tıklıyorsunuz. Join dungeon. Ya tek. Şimdi bak ben oluşturacağım, gelmeyecekler. Gidecekler Winter Outpost'a. Outpost'a, posta, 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 posta. Bu Winter Outpost çıkıyor böyle mavili küçük bıçak gibi ama çok kötü bir bıçak. Onu söyleyeyim.
Gelsene. Hadi. Ama gelmiyorsun adamım. Hayır, tek başıma girdim. <laughs> O zaman ben hemen çıkıp geri geliyorum. Evet, tekrardan girdim bir server'a. Louise'e katılıyor. Bana ne lan Louise'den? Louise'den Oha! <laughs> Başlatsana. Kapadı mı? Kapadı mı o şimdi? Aa bak, bu Walking Chambers son yer. Ya bu şimdi herkesi şey yaptı değil mi? Beni attı galiba o King's Castle. Demek King's Castle ha? Neden beni almadın? Söyle bana. Söyle bana, söyle bana, söyle bana, söyle bana, söyle söyle. Hardcore modda böyle tek canınız oluyor ve iki ödül veriyor. Lütfen bana katıl pro. Neye bakıyorsun? Sana daha çok var. Bu tablo seviye tablosu. Allah. Sonuncu 184 seviye. Galiba. Yok lan, 187 yapmış. Geçen gün daha 184. Ulan serverden çıkana kadar bırakmam peşini. Gel lan sen gel. Hop. Ama <laughs> gel bana. Ay ne yazdım lan. Please, please, please. O ama o kadar da please demedik be abi. <laughs> İki. Neden? Neden geldi onlar hemen? Tam gelsin, mutlu oluyorum. Şey güzel ama olmuyor. Benim de boss'a vurmam gerekiyor. Ben biraz heal yapacağım, sonra bırakacağım heal'ı heal'ı. Heal yapmaya da gerek yok ki aslında. Bu adamlar pro'dur.
Allah'ın özürlüsü. Sen nereye başlatıyorsun? Şak şak. Ya ama abo bana kafa atıyor. Öyle bir şeydi lan. Şimdi hiç aklıma gelmedi. Neydi o? Ama o kafa atıyor abi. Bu Samurai Place'te gelen bir özellik. Yani bir zaman yani ilk hızlanma şeyiydi gelen. O da hızlandırıyor sizi. Bak aradaki mesafe açıyor. Açılıyor. Abo kafa ama kafa atıyor. Abo. Yukarıda süre var. Süre bitene kadar <coughs> boss'u kesmezseniz iyi ki öldü. Süre bitene kadar boss'u kesmez iseniz bitiyor maç. Yani ölüyorsunuz. Sonra abi maç bitti ben neden öldüm demeyin. Hatalı bilgi de vermeyeyim. Bekle abi ben de yukarılara bakayım. Bari diyecektim bakamadım gari. Gel şeytani baba. Bekliyorum seni babam. Ben vurdum o da attığım için üstüne atladı. Ama benim çabuk heal olmam gerek. Çünkü o lavlarla kaplanacak sona kadar her yer. Atayı. Şunu aldım değil mi doğruyu? İnşallah almışımdır. İyi çok beklemedik. Ama ben yine yanacağım ki. Öf ya bir yanmadan gidemedim ya. Yandım ulan, yandım yandım yandım. Yandım ulan. Ya bir vuracağım. Aa Epic Cutlass çıktı. Ha, senin de. Piu. Bu bile 5K vuruyordu. Heavenly Grace Sword. Satarım ama güzel. Satarım. Para para para. Dem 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 dere. Anamus. Anlamusmuş. Para para para. Bıktım senden para. İşin gücün bu mu? Ahana ulan.
Please join me, please, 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 please. Katıl abisi, abisi katıl. Tekrar tek sen katıl. Katıl bana. Evet falan dedi galiba bana vurarak. Vaa. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Öyle böyle değil. Video çok uzun sürerse özür diliyorum. Çünkü bu oyunda böyle ay ona giriyorsun, onu yapıyorsun, oydu buydu şuydu der iken bitiyor gidiyor. Ben tabii satmadım değil mi onu? Para para para. Daha iyi şey versin diye saldırıyorum. Hayır şey olmasın, bug olmasın. Ay kas lag girmesin, bug ne ya? Lag ne demek, bug ne demek? Adamcık gel lan buraya. Şu hitman'e kes. Hitman'i kes. Lan hitman kaldı abi. Vallahi geleceğin toprak bükücüsü. Avatar. <laughs> Avatar Aang. Şak şak şlak şlak. Tabii ben çok ezik olduğumdan dolayı da bunları kesemiyorum. Ama bu attığı özellik var. Ama bu Ghostly Cannon Barrage. Heal yazacak. Yazmadı, ilginç. O zaman anası falan <laughs> çağırdı. Hep böyle oyun oynarken oğlum gel yardım et falan derler ya. Kendi anneciğimden biliyorum. Ulan yaktın lan beni sen. Kaya ataydın ya yine kafasına. O altılı six pack'ini atsaydın.
Odunla kafasına vuracağız. Sen de Azrail gibisin ha maşallah. Tipe bak. Boss şöyle böyle çok zor bu boss. Son boss'tan da zor bu boss. Ve adım atacak yer kalmıyor. O derece. Ve bu arkadaşımız kitap okumayı çok seviyor. Onu da söyleyeyim. Kitaplarla birlikte uyuyor. Kulaklık ve kafamdan kayıp duruyor ha. Şunu şöyle yapalım. Ha. Kötü sesler geldiyse, mikrofonu üfleme gibi ses geldiyse özür dilerim. Haydi bitirelim şunu. Çok uzun sürdü video. Hadi hadi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Haydi haydi gidiyoruz ileri doğru. Allah durmuş. Evet, boss geldi. Ben şuradan şeyimi alayım. Bir kere vurmam gerek. Şimdi bana atsın. Hadi be. Ay kayıt durmuş. <laughs> Haberim yok. Boss'u kestik. Kötü silahlar verdi yine. Orayı gördünüz mü bilmiyorum. Aa, ben satayım, upgrade yapacağım şimdi zırhı falan. Her şeyimi çıkartayım bir şuradan. Seli kapama, seli kapatma. Sat. Yani o upgrade'li olan, satma onu. Şunu sat. Sat. Sat alayını sat. Sat sana ulan. Sat lan alayını. 500 bin etti ya, bayağı iyi. Dur şu özellik <laughs> elimle sallıyorum sadece. Çok komik olmuş o biraz. Şimdi bir saniye. Hepsini buna harcamayalım. Şunu mu harcasak? Yani zırh hepsini buna harcayalım. Spend all. Hop, bir anda para bitti gitti. Geç kalanı buna harcayalım. Spend all.
Buna da artık bir şey yapamıyoruz herhalde. Yok, 20K istiyor. 8K, 4K da güzel. Güzel para, iyi para. Ay iyi can. Bu 22K veriyor. Nasıl oluyor? Benimki 30 kat mı yapıyor onu acaba? Acaba, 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 acaba. Fi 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 babanka fi. <laughs> O reklam gibi oldu. Fi babanka reklamı. O zaman ben şuracıkta videoyu bitireyim. İlk önce son olarak göstermek istediğim bir yer var. Burada 100 level artı lobiye gidiliyor. Şurada mesela bunların böyle bir 90K canı var. Diğerlerini böyle 1 milyon falan vuruyorsun. Mesela ben buna bir saniye bir özellik alacağım. Şunu koy. Bununla güçlendirince 100K falan vuruyor. Bak vurmuyor buna. Buna vurmadı. Bekleyelim şimdi dolsun. Onu gösterdikten sonra bitireceğim. <coughs> Tükürüğüm boğazıma kaçtı, nasıl bir şeyse. Hop atıyorum, bakın tek yiyecekler direkt. Canları dolu yani 90K'nın üstünde vuruyor. Anlamına gelmekte. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelmekte bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz bölümlerin, yani bu Dungeon Quest'in devamını bekliyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.